Selamünaleyküm arkadaşlar, ben Hüseyin Kurt. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Dostlar, Almanya'da öğle saatleri bahçemize indik. Bakın burada ağaçlar vardı, onları küçük küçük kesip odun haline getirdim. Buraları boşalttım. Buraları da talaş serdim, yavrular çok gelip gidiyor, çamur oluyor diye. Buraları da toparladık. Her yerimiz tertemiz oldu. Dün yaptım bunları. Şimdi bu kardeşlere böyle tel gerdim, aralardan çıkıyorlardı. Şimdi benim sesimi duydular ya, hepsi buraya toplandılar. Şimdi bu kardeşlere öğle maması vereceğim arkadaşlar. Ondan sonra da bahçeye çıkartıp oynatacağız. Bir arkadaş demiş hep kısa video çekiyorum, biraz uzun tut diye. Bugün elimden geldiğince uzun video çekmeye çalışacağım sizlere. Hadi hep birlikte başlayalım. Dostlar, bakın burada yavru kuru mamamız var, ıslatılmış, biraz ondan koydum. Burada da kıymamız var. Bir yarım kilo da kıyma koydum. Şimdi böyle yoğurtumuz da var. Yoğurtu da ilave edeceğim. Yavrularımıza bomba menü hazırlamış olacağız arkadaşlar. Kuru mama, kıyma. Kıymayı arkadaşlar kuru mamaya sıcak su kattım. Biraz böyle sıcak suyla haşlamış oldum kıymayı. Kalanını da köpeklerime veririm. Şimdi bir de buna yoğurt takviye edeceğim. Hadi hep beraber görelim. Bakın son olarak yoğurdumuzu da ekledik. Bu kardeşlere ziyafet. Bamsukom. Gel. Hay maşallah hay. Tekle nay. Size de vereceğim kızım. Bekle. Bekle kızım benim, güzel kızım, akıllı kızım, bekle. Bebişlerin doysun. Fazla da arkadaşlar bu kardeşlere damakta doluşturmak istemiyorum. Çünkü bende kalmayacaklar için burada da kuru mamayla bakıyorlar. Tabi illaki başka şeyler de veren oluyor ama gittiği yerde kuru mamayla bakılacakmış gibicesine hesap ederekten kuru mamaya alıştırıyorum bu kardeşleri. Farklı damakta da oldum sonra kuru mamayı yemezler. Ama böyle kalsiyuma, proteine de ihtiyaçları var bunların. O yüzden ara ara böyle proteinli, kalsiyumlu, yani kalsiyum yoğurtta, peynirde falan oluyor. Onları da mecburiyetten veriyorum ki çünkü ihtiyaçları var, büyüme zamanlarındalar. Ara ara veriyorum ama çünkü kuru mamayı özellikle alışmalarını istiyorum. Tabii gittikleri yerde nasıl bakılır, ne yaparlar, onu artık sahipleri karar verir. Bu ne? Heh, çökmüş arkadaşlar.
Şifa niyetine. Bu kardeşleri böyle gördüm, inanın ben doyuyorum arkadaşlar. Bunları böyle güzelce beslediğim zaman, yedirip içirdiğim zaman daha fazla şey bile vereceğim arkadaşlar. İşte gittikleri yerde damakta da oluşturursak mamayı yemezler. O yüzden önceliğimiz mama. Tabi mama da arkadaşlar normal mama vermiyorum ben, en iyi mamayı, en kaliteli. Ki markasından ziyade arkadaşlar markası da güzel. Göstermiştim daha önce, Bosch markayı kullanıyorum. İçindeki değerlerine çok önem veriyorum ben. Bakın şimdi tertemiz edecekler onu. Günde üç öğün veriyorum bu kardeşlere. Sabah, öğlen, akşam. Şu an öğlen bir iki sıraları. Geçen cip takarken arkadaşlar şu boyunlarından biraz şöyle göstereyim. Tüy kesip derilerini buldular. Böyle oluyormuş. Oraları da hep bakın tüyleri kesilince birazcık böyle küçücük izler var. Bakın şöyle şuradan tüy aldılar biraz. Oraya cip taktılar. Bakın tertemiz ediyorlar. Bazı şeyler var arkadaşlar, yavru köpeğe çok yem verilmez. Arkadaşlar bu yanlış. Yavru köpeğin önünden yem eksik olmaz. Ben bunun haricinde içeride hep kuru mamaları yerde duruyor bunların. Şimdi daha ben bunlara sıcak suyla haşlanmış kuru mama veriyorum. Normal kuru mamaya geçmedim ama artık normal kuru mamayı da yavaş yavaş doyacak kadar olmasa da atıştırmalık yiyebiliyorlar. Normal kuru mamaları içeride hep var. Üç öğünde böyle içine yumurta kırıyorum ya da ne bileyim yoğurt katıyorum ya da kıyma katıyorum. O şekilde sıcak suyla haşlayıp öyle veriyorum üç öğün. Onun haricinde normal kuru mamalar hep önlerinde oluyor. Bakın tertemiz ettiler. Ayağını çek. Tekileye yukarıda veriyorum arkadaşlar. Yavrular ona yedirmiyorlar. Ona da aynı şekilde kıyma, mama, yoğurt getirdim. Kıymamız az kalmış, bir paket daha getirdim yukarıdan. Bamsı gel seninkini de vereyim. Şurada da Bamsı kardeşinki var. Ona dışarıda vereceğim arkadaşlar. Yavrular ona yedirmezler. Kardeşe yavrular yedirmiyordu. Buna içeride verdim. Normalde köpekleri dışarıya çıkarıyorum. Yavrular içeride oluyor da bugün video çekerken biraz karıştı sistem. Bakın yoğurt kaplarını vermiştim. Bak tertemiz işleri bile yalamışlar. Oraya çıkamıyor onlar arkadaşlar. Anneleri de rahatça yiyor. Normalde Şu arkadaki kapıyı kapatıp köpeklerime şurada veriyorum. Yavruları içeride veriyorum. Çünkü yavrular kendi yemeklerinden ziyade annelerinkine hemen gidiyorlar. O yüzden de bugün video çekeceğim diye böyle biraz karıştı sistem. Bakın tekila doydu şimdi. Tabağı böyle batık. Birazdan yavrular onu tertemiz çıkartacaklar. Yıkaması da kolay oluyor. Bunlar tertemiz onu temizliyorlar. Sonra bir su tutuyorum, bitiyor. Her gün akşamdan arkadaşlar iki kova su döküp burayı komple bir yıkıyorum. Çünkü gün içinde yavrular çişmiş yapıyor, böyle kirli görünüyor. Akşamları bir su tutuyorum. Hem köpeklerimin yem kaplarını yıkıyorum. Hem de buraları temizliyorum. Şöyle yaprak da çok düşüyor buraya günlük. Üst taraf orman olduğu için, yani ağaç olduğu için. Bakın yaprak falan yok çünkü her gün akşam tertemiz temizliyoruz. Şimdi bunları aşağıya indirelim, biraz oynatalım. Gel be. Bunu diyordum bak arkadaşlar, cip takarken. Şöyle biraz tüylerini kesip kelleştirdiler orayı, oradan cip taktılar. Dostlar yavruların yemi azalmış yukarıda. Evin altında depomda benim bunlardan çok var. on beş kilolu bunlar yavru maması. Şimdi yukarıdaki kovalarını dolduracağım yavruların. Bittikçe evin altındaki depodan getiriyorum. Böyle internetten sipariş ediyorum çokça. Dostlar şimdi de oyun zamanı. Bamsı! <laughs> Ne oldu az önce orada? Bamsı'yı ısırdı herhalde. Videoyu durdurdum, orayı izledim arkadaşlar, merak ettim. Bu küçük kardeş Bamsı'nın taşaklarını tutmuş. <laughs> O da ona kızmış canı yanınca. Ama gördüğünüz gibi böyle yavruya bir zarar falan vermedi. Tam bunlar afacan arkadaşlar. Çok güzelsin be. Maşallah maşallah. Stop. Gel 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 gel. Gel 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 gel. Come. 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 Come.
Gel. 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 Hepsi birbirinden güzel arkadaşlar. Hı. Bamsı. Makine gidiyordu lan. Ay ay ay. Bu kardeş yavru yıkan. Beyaz kafalı olan sarıydı. Bakın gitgide biringillaşıyor. Diğer yav aynı o şey gibi, bu gibiydi arkadaşlar rengi. Sonradan biringillaştı. Abi bir şuna bir bakar mısınız? Boynunun altının salına falan. Maşallah. Onu bir göstereyim size. Bakın inanılmaz sallı baba bir köpek olacak. Boynunun altı falan arkadaşlar. Resmen buradayım diyor yani, tosun gibi. Bakın. Heh, kızı yakaladı bakın. Bak şimdi o kız kızdı. Bak <laughs> hay. O çok cazgır o. Huzur, mutluluk. Ne diyeyim arkadaşlar, tarif edilmez bir duygu. Yani herkesin şu duyguyu anlaması için böyle bir köpekleri ve yavruları olması lazım. Bakın ses duydular. Baskına gidiyorlar arkaya, tehdit gördüler. Yani orada tehdidi birebir görmedikleri sürece arkadaşlar havlamazlar. Bakın biz buradayız derler. Şayet bir tehdit olursa havlıyorlar. Yani gereksiz havlamıyorlar. Ne diyorduk ya? Yani arkadaşlar şu duyguyu yaşamanız için böyle bu kardeşlerle zaman geçirmeniz lazım.
Şimdi bana yakında olan arkadaşlar varsa artık yavaş yavaş takipçilerimizi mekanımıza da davet edeceğiz. Onlarla zaman da geçireceğiz. Hem bu kardeşleri sevme fırsatı bulacaklar. Bak gidiyor gidiyor küçük gidiyor küçük. Benim minnakım gidiyor. Gel bir minnakım. Gel bir sevsin baba seni. Gel bir seveyim ben seni. Bu çok sevdirir. Bu çok sevdirir. Hay. Bu en küçüğümüz arkadaşlar. Bugün veteriner bu kardeşi gördü. Bunu ekstra özellikle kontrol ettirdim. Bir sorun sıkıntı var mı diye. Adam dedi bu yavruyu unutma dedi. Takip al dedi. Bu hepsinden büyük olacak dedi. Ya onu ben de bilincindeyim. Küçük yavrular genelde sonradan büyüyor ama bakalım göreceğiz. Benim favorim işlerinde en yüksek şu kardeş olacak. Yani bununla bu olur. Bir de şu kız olur. Çünkü şimdiden belli yani bacaklarından büyük olacak. Hepsi boylu olacak arkadaşlar. Benim köpeklerimin yani bunların içinde bir, bir iki tanesi benim anne babasından kısa olurlar. Onun haricinde diğerleri hep yüksek olacaklar. Yani en az anne babası kadar olacaklar. Bakın yukarıdaki ipi getirdi. Bamsı gitti. Yavrular onu diğerini oynatmıyor diye. Bu yattıkları yerdeydi bu ip. Bamsı'ya diğerini oynatmıyorlar diye Bamsı bunu aldı geldi. Bakın yavrular ona da el koymaya çalıştılar. Bamsı'yı görüyor musunuz? Hemen arkayı kontrol ediyor. Yavru demin canını yakınca. Buraya da çim ekmiştim. Tavşanlar burayı mahvetmişti. Bakın çıkıyor artık. Bir birkaç aya burayla aynı olurlar. Anam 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 anam. Anam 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 anam. Maşallah şuna arkadaşlar. İnşallah gözüm nazarım değmez. Bu kardeş var ya efsane olacak. Bembeyaz kafa, bir ıngıl vücut. Of. Bak bak. Bak bak oğluna. Abi hangine baksam o, o diğerinden daha şey duruyor ya. Ey. Kulak. Bakın birbirinin kulaklarını ha kirmiş. Bamsı. Bakın. Babasına saldırıyor. Babası da ayaklarının altına almış. İstese onu bir kere de tutar öldürürdü. Ayaklarının altına almış, saldırma bana diyor. Kızıyor.
Bunlar arkadaşlar fena oldular. Annelerine babalarına artık böyle dominantlık ediyorlar. Dövmeye kalkıyorlar. Onlar da hadlerini bildiriyor. Yani bu aile disiplini. Buna müdahale etmemek lazım. Tabi Bamsı onu ciddi ciddi bir ısırırsa arkadaşlar ikiye böler ama bakın gördüğünüz gibi sıkıştırdı, kızdı, zarar vermedi. Sen kim köpek dedi. Ben senin babanın dedi. Arkadaşlar gerçekten yani ben o kadar köpek besledim Türkiye'de. Yani tabii ki de bizim köpeklerimiz güzel, kaliteli ırkları ama yani bir evde, bahçede böyle aile için gerçekten bu köpekler mükemmel. Yani bu anlatılmaz, insan gibiler. Çok akıllılar. Bak. Anasına kafa tutuyor. Hayırsız evlat anayı dövecek. Şimdi bazı arkadaşlar bu durumu yanlış anlayabilir. Büyük köpek yavruları boğar falan. Arkadaşlar düzenli görüyorsunuz. Bakın hiçbir köpeklerimin üstünde diş izi falan var mı? Yani öyle büyük köpekten zarar gelmiş. Çünkü sürekli bir arada kalıyorlar bunlar. Bunlar sadece yani biz sizin büyüğünüzüz, sözümüzü dinleyin diye gözdağı veriyorlar. Çünkü Bamsı'nın daha önce ben birkaç kere kavgasını da gördüm. Şahit de oldum. Bamsı tuttum ikiye böler yani kesinlikle. Ağacı mağacı ne yapıyor? Yavruları yani ciddi ciddi boğmak istese öldürür yani. Ama kesinlikle zarar vermeyeceğinden eminim ben. Hay oğluma maşallah maşallah. Eti çok sıkı Bamsı'nın, koştukça kasa gidiyor. Tekila doğum yaptığı için biraz bıraktı kendini ama ona rağmen fit de Bamsı şu an gerçekten efsane ilerliyor. Hele bunu bir şöyle tam olgunluğu otursun, iki yaşına falan gelsin. Ciddi söylüyorum. Yani emsalsiz olacak kendi ırklarında. Kasa bakın. İşte. Boncuk. Ya bir de seni çekelim yakından. Abi güzel yani. Bu ne böyle ya? Bu ne böyle ya? Tekila sen ne yapıyorsun? Kıskandın mı Tekila? Bu ne böyle ya? Anam anam hepsi koştular. Bir de her yerleri çamur oldu bunların. Kirli bunlar. Kirli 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 kirli. Kirli bunlar. Bir de şurada bir annesine benzeyen kızımızı bir sevelim diyeceksin. Kaçtı bu. En koyuları bu işlerinde arkadaşlar. Gel.
Heh. Bakın savaş var dediler, geldik diyorlar. Gel buraya bir, bir de seni sevelim. Anam, anam, anam sert kız bu. O, arkadaşlar <laughs> hepsi ay, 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 ay. Neyse dostlar, bir maşallahınızı alalım gerçekten. Bu kardeşlere nazar göz değmesini istemiyorum. Bir yorumlarda maşallah unutmayın. Hoşça kalın diyorum. Bay bay.